Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Bak abicim, bu direkt olarak ekoloji sorusu. Çok severler ekoloji sorusunu, tamam mı? Mevzu şu, bak ekolojide mevzu şu. Abi sen besin piramidini bileceksin veya şuraya çizeyim, hemen yandaki soruya geçiş yaparız, tamam mı? Bak şu besin piramidinin en alt basamağının üreticiler olduğunu bileceksin, tamam mı? Bak burada üreticiler var abi. Bunlar kendi besinini kendisi yapan canlılardır. Bak buraya birinci trofik düzey denir. Bak trofik düzey. Burası ikinci trofik. Bak burası üçüncü trofik. Bak gördün mü? Burası dördüncü trofik. Abicim burada kelime oyunu yaparlar. Bak burası birinci trofik, ikinci trofik, üçüncü trofik, dördüncü trofik. Burası birinci tüketici. Bak üreticilerden sonra birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici şeklinde gidiyor. Sana der ki soruda trofiyi yazmaz buraya, der ki ikinci trofik düzey der. İkinci trofik düzey birincil tüketiciye denk geliyor. Ama sen bu yazmadığı için ikincil tüketiciyi böyle trofik olarak algılarsan soruyu yanlış çözersin. O yüzden bu soru çözümünü bir kere kafana sok. Buraların trofik, her birine trofik. Buraya üretici, burası birincil, ikincil, üçüncül tüketici şeklinde gittiğini bileceksin. Tamam mı? Bak üretici, birincil tüketici çekirge. Çekirge otla besleniyor. Kurbağa çekirgeyi yiyor. Yılan kurbağayı yiyor. Efendime söyleyeyim, buraya da atmacayı koyuyorsun. Bak bütün hepsinin tepesinde. Kim ölürse ölsün. Atmaca da ölse ayrıştırıcı geliyor. Yılan da ölse ayrıştırıcı geliyor. Parçalayarak toprağa geçmesini sağlıyor. Kurbağa da gelse ayrıştırıcı. Çekirge de gelse ayrıştırıcı. Üreticiler de gelse ayrıştırıcı. Yani bitkiler de ölünce gene ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcıların son ürünleri tekrardan bitkilere geliyor. Bak görüyor musun? Bitkilere geliyor. Burada karşılıklı bir alışveriş var. Gördün mü? Bitkilerle ayrıştırıcılar arasında. Oradan oraya, oradan oraya. Mevzu bu kadar basittir. Tamam mı abicim? Geldik birinci trofik, ikinci trofik, üçüncü trofik, dördüncü trofik. Çekirge, kurbağa, yılan, atmaca sıralamayı öğrendim. Bak aşağıdan yukarıya doğru gittiği zaman aşağı veya onu anlatmama gerek var mıymış? Yok abi, hadi orayı anlatmamıza gerek yok. Onu bir sonraki soruda anlatacağım. Bu kadar bize yetiyor. Üreticilerin bir üst basamağı çekirge. Çekirge bunu yiyor, kurbağa bunu yiyor, yılan bunu yiyor, atmaca bunu yiyor şeklinde gidiyor. Tamam mı abicim? Şimdi bana diyor ki bak burası da üreticiler, yani fotosentez yapan canlılar. Bunlar bitkiler olur, sucul ortamda fitoplanktonlar olur. Efendime söyleyeyim bakteriler olur. Yani üretenler olur, üretenler olur. Aşağıdaki kara ekosisteminde bulunan numaralar ile belirtilen 10 farklı canlı türünden oluşan bir besin ağı gösterilmiş. Tamam, doğru.
Bu besin ağıyla aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın çocuklar, bu tarz sorularda okun ucunun diğerini yediğini bileceksin. Mesela bak 4 numara 1 numarayla besleniyormuş. Görüyor musun bak 2 numara da 1 numarayla besleniyor. Bak 3 numara 2'yi yiyor. 4'ü yiyor. Bak 2 numara aynı anda 4'ü yiyor. 6 numara 2'yi yiyor. 6 numara 4'ü yiyor. Bak gördünüz mü? Okun ucu diğerini yiyor. Bu tarz sorularda kimseyi yiyeme. Bak kimseyi yiyemeyen, kendisini yedirten canlı üretici olur. Bak abicim 1 numara üretici, gördün mü? Kimseyi yiyemiyor ama bunu yiyorlar. 1 numarayı yiyenler otçul olur değil mi abicim? Bak burası otçul. Aynı zamanda 2 numara hem ot yiyor hem de 4 numarayı yediği zaman da etçil. Bak 2 numara hepçil. Gördün mü? Hepçil. Tamam mı abicim? 2 numara hepçil olabilir. Efendime söyleyeyim ot yiyor. Yani ot yiyebiliyor. Tamam mı? Hem ot yiyor hem et yiyebiliyor. Yani ona göre yorum yaparsınız. Bak 4 numara otçul. 4 numara hepçil değil. Neden? 4 numara, bak 4 numara başka hiçbir şey yemiyor. Sadece ot yiyor. Yorumumuzu ona göre yapacağız. Yorumumuzu ona göre yapacağız. Geçeceğiz gideceğiz. Tamam mı abicim? Bakalım. 1 numaralı bitki kara indiba bitkisi olabilir. Evet abi olabilir. Olabilir. Yani bitki olacak. Yani fotosentez yapan bir canlı olacak. Eyvallah doğrudur. 2 numaralı canlı türüne ait bireyler çekirge türü olabilir. Bak bunlar otla besleniyor ya. Olabilir abicim. Olabilir. Çekirgeler olabilir. Eyvallah. 1, 4, 6, 7, 9 ve 10 numaralı canlı türlerinden oluşan besin zinciri 1, 2, 5, 10 numaralı canlı türlerin oluşturduğu besin zincirinden daha uzundur. Eyvallah doğru. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4'ten daha uzundur besin türü. Değil mi? Mantık olarak bu. Eyvallah doğrudur. 8 ve 9 numaralı canlılarda, 8 ve 9 numaralı canlılarda biyolojik birikim her zaman eşit olması beklenmez. Şimdi biyolojik birikim ne biliyor musun? Zehirli madde miktarı. Şimdi çekirge bunu yediği zaman bitkilerde bir zehirli artıklar vardır. Zehirli maddeler vardır böyle biriktirdiği, tamam mı? Çekirge bunu yediği zaman bitkinin X'ini alıyor, zehirli madde miktarını. Çekirgenin de var. Al burası X artı Y oldu. Kurbağa çekirge yediği zaman X artı Y'yi otomatik olarak alıyor. Bir de kendi birikimi var Z'yi. Yılan yediği zaman bu şekilde geliyor. Yani üste doğru gittikçe biriken zehirli madde miktarı artar. Ama atıyorum şuradaki iki canlının bile vücudunda biriken zehirli madde miktarına göre yorum yapın bilemezsin ki abi. Bu çok beslenmiştir bununla. Zehirli madde miktarı daha fazladır. Bu az beslenmiştir, daha azdır. Anladın mı? Bilemem yani. Buna göre yorum yapamam. Hele bunu, bu eleman bunu yerse bunu da yiyecek. Anladın mı? Etçil yani bir canlı. Bu eleman daha fazla birikebilir, daha az da birikebilir. Yani eşit olması beklenmez, doğrudur. Bilemem abi. Geldim. 4 numaralı canlı hem 2 hem de 3 numaralı canlı ile beslenmektedir. Bak 4 numaralı canlı sadece gördüğün gibi 1 numaralı ile beslenmektedir. 2 ve 3 ile beslenmemektedir. Doğru cevap Edirne olarak karşımıza çıkmıştır. Çok kaliteli bir soru, öğrendiğinizi düşünüyorum abiciğim. Hadi bakalım. Bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.